Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda sizler için 10. Sınıf Sonbahar Ödev Föyümüzün 21, 22 ve 23. sayfalarında bulunan olasılık test 1'i çözeceğiz. Birinci soruda bir zar ve bir madeni para birlikte atılıyor. Zarın 2'den büyük veya paranın tura gelmesi olasılığı kaçtır? Arkadaşlar veya durumu olduğuna dikkat edelim. Zarın 2'den büyük olması olayını A, paranın tura gelmesi olayını da B olayı olarak düşünürsek A veya B'nin olasılığı A'nın olasılığı artı B'nin olasılığı eksi A kesişim B'nin olasılığı şeklinde hesaplanacak. Bizden A veya B'nin olasılığı istendiği için önce A'nın olasılığını bulalım. Zarın 2'den büyük olması 3, 4, 5 veya 6 gelmesiyle mümkün. Toplam 6 durumun arasından 4 tane istediğimiz durum olduğu için bunun olasılığı 4 bölü 6 olacak. B durumuna bakalım. Paranın tura gelmesi olasılığı. Arkadaşlar para ya yazı ya da tura geleceği için iki olaydan bir tanesi bizim istediğimiz. Eksi A kesişim B. Yani ne demek bu? Zarın 2'den büyük ve aynı zamanda paranın tura gelmesi. Bu da zarın 2'den büyük olması 4 bölü 6 çarpı paranın tura gelmesi 1 bölü 2. Öyleyse bu durumu hesaplarsak aradığımız cevabı bulacağız. Gerekli payda eşitlemelerini yapabiliriz. 4 bölü 6 artı şunu 3 ile genişletelim. 3 bölü 6 eksi burada da bir sadeleştirme yaparsak 2 bölü 6'dan 7 bölü 6 eksi 2 bölü 6 bu da 5 bölü 6 yapacak. Cevap E şıkkı olmalı. İkinci soruda verilen kümenin 3 elemanlı alt kümelerinden rastgele biri seçiliyor. Buna göre seçilen kümedeki elemanlar çarpımının çift sayı olması olasılığı kaçtır? Arkadaşlar 3 elemanlı bir alt küme seçeceksem ve elemanlar çarpımının çift sayı olmasını istiyorsam bu elemanlardan bir tanesinin dahi çift olması sonucun çift olması için yeterlidir. O zaman bir tane çift, iki tane çift, üç tane çift teker teker bunları saymak zahmetli olduğu için bunun yerine tüm durumdan olumsuz durumu, yani tüm elemanlarının tek sayılar olduğu durumu çıkartmak daha kolay. Şimdi önce tüm durumu hesaplayalım. Bakın burada 6 tane eleman var. Bunlar arasından 3 elemanlı alt kümeler seçeceksem bu 6'nın üçlü kombinasyonu şeklinde olur ve bu da 20'dir. Yani toplamda 3 elemanlı 20 tane alt küme oluşturabilirim. Şimdi tüm elemanları tek sayılar olan 3 elemanlı alt kümeler için 1, 3 ve 5 nolu elemanlardan seçim yapmalıyım. Bunlar da 3'ün üçlü kombinasyonlarından bir tane. Kısacası bu 3 elemanlı alt kümelerden sadece bir tanesinin elemanlar çarpımı tek sayı yaparmış. O zaman çift sayı çarpımları çift sayı yapan 20 eksi 1 19 tane olacak. Tüm durum 20, istenen durum sayısı da 19 olduğuna göre aradığımız olasılık 19 bölü 20 olacak.
Üçüncü soruda 3 erkek ve 2 kız öğrenci yan yana oturacaklardır. Buna göre kızların yan yana oturmuş olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar öncelikle tüm durumu hesaplayalım. Bakın burada 5 kişi var. 5 kişi yan yana 5 faktöriyel, o da eşittir 120 şekilde sıralanabilirler. Biz burada kızların yan yana olmasını istiyorsak kızları bir kişi gibi düşüneceğiz. 3 de erkek vardı. Toplamda 4 kişi yan yana 4 faktöriyel şekilde yer değiştirir. Ancak kızları bir kişi gibi düşündüğümüz için bunların kendi aralarında yer değiştirmesini unutmayacağız. 4 faktöriyel çarpı 2 istenen durum. 5 faktöriyel de toplam durum. Bu 5 faktöriyeli 5 çarpı 4 faktöriyel biçiminde açarsam 4 faktöriyel çarpı 2'deki 4 faktöriyeller sadeleşir. İstenen durumda olasılık da 2 bölü 5 olacak. Cevap B şıkkı. Dördüncü soruda bir atıcının hedefi vurma olasılığı vuramama olasılığının 3 bölü 4 katıdır. Arkadaşlar vurma olasılığını V ile vuramamayı da V'nin tümleyeni şeklinde gösterirsem vurma olasılığı vuramama olasılığının 3 bölü 4 katı olduğu için vuramama olasılığına x dediğimde vurma olasılığı 3x bölü 4 olur. Bir atıcının hedefi vurma olasılığıyla vuramama olasılığının toplamı daima 1'dir. Biliyorsunuz olasılıkta bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı daima 1 yapar. Burada payda eşitlersem 7x bölü 4 eşittir 1. Dolayısıyla x eşittir 4 bölü 7 olacak. Bizden hedefi vurma olasılığı istenmiş. Yani 3x bölü 4 isteniyor. Bulduğumuz x değerini yerine yazarsak 3 bölü 4 çarpı 4 bölü 7'den istenen cevap 3 bölü 7 olacak. Beşinci soruda aşağıda 6 kişilik bir sınıf görseli verilmiştir. Bu sınıfta okuyan 6 kişiden 3'ü Dilek, Fatih ve Melis'tir. Buna göre Dilek, Fatih ve Melis'in önde bulunan sıralarda oturuyor olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar öncelikle tüm durumu bulmamız lazım. Tüm durum nedir? Buradaki 6 kişinin bu sıralara rastgele bir şekilde diziliyor olması. 6 kişi bu sıralara 6 faktöriyel şekilde rastgele dizilebilirler. Peki bizim istediğimiz durum ne? O 3 kişinin bu en öndeki sıralara oturması. Yani bunların kendi aralarında burada kaç değişik şekilde sıralanabilecek olmaları. Arkadaşlar bu 3 kişi kendi aralarında bu ön sırada 3 faktöriyel kadar yer değiştirebilirler. Tabi bunlar kendi aralarında 3 faktöriyel yer değiştirdiğinde arkada bulunan 3 kişi de kendi aralarında 3 faktöriyel yer değiştirebilir. Ve bu arkadakilerin her yer değiştirimi öndekilerin sonuçta ön sırada oturmasını sağladığı için durumu sağlayan bir elemandır. O yüzden 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel bölü 6 faktöriyel olmalı. Şimdi bunu hesaplayalım. 6, 5, 4, 3, 2. 3 faktöriyeli 3 çarpı 2. Yine diğer 3 faktöriyeli 3 çarpı 2 olarak açarsam gerekli sadeleştirmeleri düzenlersek pay 1, payda 20. O halde istenen olasılık 1 bölü 20 olacak.
Altıncı soruda internet ortamında herhangi bir görsel için beğen ya da muhteşem sembollerine basıldığında bu semboller bir üstteki şekilde gözükmektedir. Sanal bir gezinti yapan Barış Bey toplamda bu sembollere 6 kez basmıştır. Beğen tuşuna daha fazla basmış olma olasılığı kaçtır? Tüm durumu hesaplayalım. Bakın 6 kez basacaksa bu 6 basmanın birincisi beğen ya da muhteşemden herhangi biri olabileceği için 2 tane opsiyonu var. İkinci basışın yine 2 tane, üçüncünün 2, dördüncünün, beşincinin ve altıncının her birinin 2 tane opsiyonu var. Dolayısıyla tüm durum sayısı bu ikilerin 6 defa çarpımı, bu da 64 olacak. İstenen durum sayısı ne? Beğen tuşunun daha fazla basılması. Şimdi 3'e 3 olursa eşitlik olur. O zaman beğen tuşuna 4 defa basılırsa, yani bu 6 basma işleminin 4'ü beğen olursa işimizi görür. Veya 5 tane beğen olursa işimizi görür. Ya da 6 tane beğen tuşuna basılırsa işimizi görür. Sonuçta tamamen tek bir tuşa basılıp basılmadığı konusunda bir bilgi verilmemiş. Tamamı tek bir tuşa da basılabilir. 6'nın dörtlü kombinasyonu 6'nın ikili kombinasyonuna, bu da 15'e eşit artı 6'nın beşlisi 6'nın birli kombinasyonuna, bu da 6'ya eşit. 6'nın altılısı da 1'e eşit. Topladığımızda pay kısmı 15, 6 ve 1'in toplamından 22, paydası da 64. Bunu da 2 ile sadeleştirirsem istenen cevap 11 bölü 32 olacak. 7. soruda bir restoranda 4 farklı çeşit yemek vardır. Buna göre restoranta gelen 4 kişilik bir ailede her bireyin farklı bir yemek yeme olasılığı kaçtır? Arkadaşlar birinci kişi, bu 4 kişiden herhangi biri bu 4 farklı yemekten herhangi birini tercih etmiş olabilir. İkinci kişi de bu 4 yemekten herhangi birini tercih etmiş olabilir. Üçüncüsü de öyle, dördüncüsü de öyle. O zaman tüm durumumuz 4 çarpı 4 çarpı 4 çarpı 4, yani 4 üzeri 4. Peki istenen durum ne? Her birinin farklı bir yemek seçmesi. O zaman birinci kişinin 4 değişik yemek seçtiğini düşünürsek, ikinci kişinin o birinci kişinin seçtiği yemeği seçememesi gerektiği için kalan 3 yemekten biri, aynı mantıkla bir sonrakinin 2, bir sonrakinin 1 yemekten birini seçmesi lazım. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaparsak istenen olasılık 3 bölü 32 olacak, cevap da D şıkkı. 8. soruda sarı, yeşil ve mor renkli topların bulunduğu bir kutudan rastgele bir top çekilecektir. Çekilen topun sarı renkli olması olasılığı 4 bölü 15, mor renkli olma olasılığı 1 bölü 3. Kutuda toplamda 24 tane yeşil top varmış. Kaç tane mor renkli top olduğunu soruyor. Arkadaşlar bu kutudaki toplam sarı, yeşil ve mor renkler olduğuna göre, başka bir top olmadığına göre o zaman bu üçünün de çekilme olasılıklarının toplamı tüm olasılığı, yani 1'i vermek zorunda. Öyleyse ben 4 bölü 15 ile 1 bölü 3'ü toplar. Bunu da 1'den çıkartırsam yeşil topların olasılığını bulurum. Buradan hesaplayalım. Bakın bunu 5 ile genişletirsek 9 bölü 15, bunu da 1'den çıkartırsak 6 bölü 15 yapar. Bu da 2 bölü 5.
Demek ki yeşil gelme olasılığı 2 bölü 5 olacak. Yeşil topların sayısı da 24 tane. Kısacası tüm toplar içerisinde yeşil olma olasılığı 2 bölü 5. Bu da 24 topla mümkünmüş. O zaman 24 bölü toplam top sayısı, yeşil topun toplam top sayısına oranı yeşil gelme olasılığını vereceği için 2 bölü 5'e eşit olacak. 2'nin 12 katı 24, 5'in 12 katı 60. Demek ki tüm topların sayısı 60 tane olmalı. Benden mor renkli top sayısı istenmiş. Mor renk gelme olasılığı 3'te 1'di. Öyleyse 60'ın 3'te 1 olasılığı 20 olacağından 20 tane topun mor renkli olması gerekir. Cevap bu yüzden E şıkkı olacak. 9. soruda şekilde 3 erkek ve 2 kadın gösterilmiştir. Bu 5 kişi biri 3, diğeri 2 kişilik 2 gruba ayrılacak. İki grupta da birer kadın bulunma olasılığı kaçtır? Öncelikle yine tüm durumu bulalım. Bakın tüm durum burada 5 kişi arasından 3 kişiyi seçerek bir grup yaparsam, kalan 2 kişi arasından da 2 kişi seçerek bir grup yaptığımda tüm durumları bulmuş olacağım. Peki istenen durum ne? Her grupta bir kadın olması. Bakın bu 3 kişilik grubun içerisinde bir kadın olacak. Dolayısıyla 2 tane erkek olacak. Bu 2 erkek 3 erkeğin arasından herhangi ikisi olabilir. Öyleyse 3'ün ikili kombinasyonu aynı anda, bakın aynı anda olduğu için çarpma koyuyorum. 2 tane kadının arasından da herhangi biri bu grubun arasında yer alabilir. 2'nin birli kombinasyonu. Şimdi ben bu grubu oluşturduğum anda diğer grubun aslında durumunu düşünmeme dahi gerek kalmaz. Çünkü bu 5 kişiden 3'ü burada olduğunda ikisi mecburen burada kalmak zorunda kalacak. O yüzden tek durumu hesaplamamız yeterli. 3'ün ikilisi, bu durum bakın alt taraf için de geçerli. 2'nin ikilisi zaten 1 yapar. Hani bunun gereksiz bir ifade olduğunu görebilirsiniz. 3'ün ikilisi 3, 2'nin birlisi 2, 5'in üçlüsü 10. Gerekli sadeleştirmelerimizi yaparsak istenen olasılık 3 bölü 5 olmalı. 10. soruda yukarıda 3 bölümden oluşan bir şifreleme gösterilmiş. Yukarıda verilen görselde şifre 1 2 3 olarak belirlenmiş. Buna göre Nermin Hanım'ın belirlediği şifrede rakamların soldan sağa doğru azalan bir sırada olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar öncelikle tüm durum sayısını bulalım. Bakın her bölmede 10 tane hane olduğuna göre her birinin 10 çarpı 10 çarpı 10 toplamda 1000 tane değişik durum ihtimali var. Peki istenen durum ne? Soldan sağa doğru azalması. Arkadaşlar soldan sağa azalmayı bakın şöyle çok basit bir teknikle yapabiliriz aslında. Neticede bu her bölmeye 10 rakamdan birisi gelecek. Toplamda da bu 10 tane rakamımız var 0'dan 9'a kadar. Bu 10 rakamdan herhangi 3 tanesini seçtiğimizi düşünelim. Farklı 3 tanesini seçmek demek onun üçlü kombinasyonları demek. Bu 3 tanesini farklı bir şekilde seçtiğimizde biri 3 olsun, biri 4 olsun, biri 5 olsun örneğin. Sadece temsili bir örnek vermek istiyorum. Şimdi bu seçtiğiniz 3, 4, 5 olursa tabi bu arada birbirinden farklı olmak zorunda olduğuna dikkat edelim ki zaten kombinasyon onun üçlüsü dediğimizde bu 3 eleman mecburen birbirinden farklı olmak zorunda.
Bu 3, 4, 5'i seçtiğinizde bakın bunun tek türlü sıralama hakkı var. Büyükten küçüğe dediği için bunu mecburen 5, 4, 3 şeklinde sıralayabilirim. O halde benim seçeceğim her 10'un üçlü kombinasyonu zaten bir tane sorunun istediği şekilde doğru sıralamayı verecek. Bu yüzden 10'un üçlüsü direkt olarak cevap olacak aslında. İstenen durum sayısı olacak. Şu 1000 sayısını iptal edelim. İlk durumdaki gibi sadeleştirmesi daha kolay. 10'un üçlü kombinasyonu 10 çarpı 9 çarpı 8 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Bunu paydaya atıyorum sadeleştirmeyi kolay yapmak için. 10 sayılarını buradan sadeleştirelim. 3 ile 9'u sadeleştirirsek 3, 2, 8 ile sadeleşir 4. 4'ü 2 çarpı 2 ile sadeleştirirsem payda da 5 çarpı 5 kalır. Bu durumda pay 3, payda 25, 3 bölü 25 istenen olasılık olacak. 11. soruda şekilde 25 tane birim karenin oluşturduğu bir ABCD karesi verilmiş. Buna göre ABCD bölgesinde rastgele seçilen bir karenin tamamının boyalı bölgede kalma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar rastgele seçilen bir karenin tamamının, bakın bu karenin ne türde bir kare olduğundan bahsetmemiş. 1 çarpı 1'lik, 2 çarpı 2'lik, 3 çarpı 3'lük, 4 çarpı 4 veya 5 çarpı 5'lik bir kare olabilir. Öyleyse bu tüm durumdaki toplam kare sayısını hesaplayalım. Bakın bu kare 1 çarpı 1'lik kare olursa 1 çarpı 1'lik dikkat ederseniz yatayda 5, dikeyde 5 olduğu için 5 çarpı 5'ten 25 tane kare var. 1 çarpı 1'lik. 2 çarpı 2'lik kaç tane kare olduğunu bulalım. Bunun için şöyle bir pratik yol önerebilirim sizlere. Öncelikle bir köşeden 2 çarpı 2'lik bir kare alın. Bakın bu 1. Şimdi bunları hep birer birim kare sağa kaydırarak kaç değişik kare oluşturacağınızı bulun. Bakın bu bir tane ise bunu bir birim sağa kaydırırsanız sınırları şunlar arasında olan bir kare daha bulabilirim. 2. Bir kare daha kaydırın 3. Bir kare daha kaydırın 4. Son nokta buraya geldiği için daha fazla ilerleyemez. 4 tane birim kare yatayda elde edilebilir. Peki dikeyde kaç tane olur? Bakın bir tane bu. Bir tane kaydırırsanız şu ikincisi. Bir tane daha kaydırın üçüncüsü. Bir tane daha dördüncüsü. Yatayda 4, dikeyde 4. Öyleyse 4 çarpı 4'ten 16 tane 4 çarpı 4'lük kare oluşturabilirsiniz. Aynı şekilde 3 çarpı 3'lükler için de aynı taktiği kullanın. Kırmızı renkle gösteriyorum bu kez. Şöyle bir tane 3 çarpı 3'lük sol alt köşeye dayalı bir şekilde seçiyorum. Sonra kareleri birer birim kaydıracağım. Bakın bu 1. Bir birim kaydırdığımda 2. Bir birim daha kaydırırsam 3. Sağ alt köşeye dayandığı için artık onun şansı kalmadı. Yatayda 3 tane yazabildim. Dikeyde kaç tane? Bakın bu 1. Bir kaydırın yukarıya 2. Bir daha yukarıya kaydırın 3. Öyleyse dikeyde de 3. 3 çarpı 3'ten 9 tane de 3 çarpı 3'lük var. Aynı mantıkla arkadaşlar 4 çarpı 4'lük düşünürseniz 2 tane yatay, 2 tane dikey, o da 4. Son olarak 5 çarpı 5'likte zaten şeklin kendisi olduğu için bu da 1 olacak. Tüm durum bu. Peki istenen durum ne?
İstenen durum seçilenlerin boyalı bölge içinde kalması ihtimali. Bu seçilenler 1 çarpı 1'lik olabilir. Bu 1 çarpı 1'lik sarı bölgenin içindeki herhangi bir 1 çarpı 1'lik olabilir. Yatayda 3, dikeyde 4 tane olduğu için 3 çarpı 4'ten 12 tane ihtimali var bunun. 2 çarpı 2'liklerden olursa bakın yine sayarak gidebiliriz. 1, bir tane kaydırdığımızda 2, yatayda 2, dikeyde 1, 2, 3. 3 çarpı 2'den 6 tane 2 çarpı 2'lik karemiz var. 3 çarpı 3'lükleri sayarsak 1, şurası. Yatayda kayma şansı yok. O zaman dikeyde bir birim kaydırırsam ikincisini bulabiliyorum. 3 çarpı 3'lükte 2 tane karemiz var. Başka 4 çarpı 4'lük yok. Toplamda 12, 6 ve 2 toplarsak payımız 20 olacak. Paydayı toplayalım. 4, 16, burası toplamda 20. 9 ile 1'in toplamından 10. Bir de 25'imiz var. 25, 45, 10 da buradan 55. O halde 20 bölü 55. Bunu da 5 ile sadeleştirirsek 4 bölü 11 aradığımız cevap olur. Bu da D şıkkında var. 12. soruda A ve B E örnek uzayında iki olaydır. A, B'nin alt kümesiymiş. PA ve PB verilmiş. X'in en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar A kümesi B'nin bir alt kümesi olduğuna göre A'nın olasılığı B'nin olasılığından küçük veya eşit olmak zorundadır. Öyleyse 2x eksi 1 küçük eşittir 2 eksi 3x olacak. Buradan 5x küçük eşittir 3. Dolayısıyla x küçük eşittir 3 bölü 5 olmalı. Ancak diğer yandan olasılığın negatif çıkamayacağını biliyoruz. Bu durumda 2x eksi 1'in büyük eşittir 0 olması, dolayısıyla da x'in 1 bölü 2'den büyük eşit olması gerekir. 2 eksi 3x'in de aynı şekilde büyük eşit 0 olması gerekir ki buradan 3 bölü 2'den küçük olması gerektiği çıkar. 3 bölü 2'den küçük ama 3 bölü 5 ondan daha da küçük olduğu için 3 bölü 5'i baz almak zorundayım. 1 bölü 2'den büyük eşit 3 bölü 5'ten küçük eşit olduğuna göre bu bakın E şıkkında var. 13. soruda içerisinde 8 mavi ve 2 yeşil renkte bilye bulunan bir torbadan tekrar torbaya konulmaksızın 2 bilye ard arda çekiliyor. Çekilen bilyelerin farklı renkte olma olasılığı. Arkadaşlar farklı renk olacaksa birincisi mavi, ikincisi yeşil olabilir veya birincisi yeşil, ikincisi mavi olabilir. Şimdi birinci çekilenin mavi olması toplam 10 top arasından 8 tane mavi olduğu için 8 bölü 10. İkincisinin yeşil olması 2 tane yeşilimiz var. Çekilen top geriye torbaya konulmadığı için 9 top kaldı. Paydaya bu yüzden 9 koyuyorum. Artı yeşil çekilmesi olasılığı ilk etapta düşünürsek 2 bölü 10 çarpı mavi çekilmesi 8 bölü 9. Bu olasılığı toplarsam istediğim cevabı bulmalıyım. 8 çarpı 2 16 artı 16 paydasında 90 var ortak payda. O da 32 bölü 90 olacak. Bunu 2 ile sadeleştirirsem 16 45 olur, aradığımız cevap B şıkkı olacak. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.